Ben onlara WhatsApp çökerten kod atmaya devam edeceğim. Sen alacaksın böyle. Atıyorum atıyorum, hala atıyorum, sana destek. Aha kasıyor bak, bilgisayarları kasıyor, gördünüz mü arkadaşlar? WhatsApp çökerten kod. Tam bu çocuk saldırırken atacağım, bak nasıl çökecek bilgisayar WhatsApp'ları bak. Size bak attım. Ay atamıyorum. Ha da attım. Hadi sonuncuyu alacak, sonuncuyu alacak. Tam kapışırken. Tam kapışırken atacağım bunu. Tam kapışırken atacağım. Attım. Oy gördün mü, gördün mü? Bak sen <clears throat> her adamla çapıştığında ben WhatsApp çökerten kod attım. Bırak olarak geldiğinizi düşünsenize dünyaya.
Yılan gibi dolaşırdım.
Ama şey benim şey yılan gibi olması da olur değil mi? Arkadaşlar biz bu zamanlara videolar harcıyoruz. Bir sürü vaktimiz gidiyor. Yani biz öyle oturduğumuz yerine yani para kazanmıyoruz. Saatlerimizi hala. Like atmayı unutmayın. Affet bu gece ölmek istedim. Birisi. En sevdiğim kısım gel, en sevdiğim kısım gel, en sevdiğim kısım gel, en sevdiğim kısım gel. Affet bu gece. Öncelikle selamun aleyküm ve bereka. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Kek sıramdan bir dilim alayım, konuşmaya devam edeceğim bir saniye. Uf, çok güzel gözüküyor oğlum. Boşalırsa söyle. Yedek. Boşaldım. <laughs> Yemin ederim çok güzel bu kek. Kek sıralar müthiş abi. Orada bu videoda 5 tane ürün yerleştirme bulun. Arkadaşlar takımımızın, yani topluluğumuzun diyeyim daha çok. Daha mantıklı çünkü takım değil bu. Bugün formlardan 300 tane formu okuduk. 100 kişiyi aldık takıma. Hatta şu an o 100 kişiden bazı arkadaşlarla giriyoruz. Beyler bir şey 2 saattir gülüyorum ama inşallah günah değildir. Bak şimdi.
Aç kapıyı gardiyan, bırak beni.
Arkadaşın hesabına girdim. Yeni skinler almış. Şey yapsana, hile aç, banlat hesabı.
10 TL'ye hile alacağım.
10 TL'ye alma oğlum. Beleş fire valorant aç gel. %100 virüslü bir şekilde indir. <laughs>
%100 virüsüz Valorant hile.
Bence immo olmamız lazım.
Olacağız zaten. Bu takımı ben niye kurdum sanıyorsun sen?
İmmo olmak için.
İmmo olmak için tabii ki de. Ben bir geliyorum.
Sağ ol.
Bir sizi
Sola taktım.
arkadaşlar şimdi şu şekilde immoyus yazdım. İnşallah gerçekten ciddi değildir. Askin bosaldım. Takımımızı kurduk. Topluluğumuzu açtık işte. Forma yanıt gelmiş 1350 tane. 300 tanesini okuduk. 300 tanesinden 150 tanesini aldık. Zaten gerisi de Discord'da değildi amına koyayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından öldürdüm. En azından öldürdüm. Arkadaşlar işte çoğunuz Discord'da değildiniz amına koyayım. Normalde bir sürü kişi alınacaktı. Bu arada 1000 tane daha yanıtı daha okumadık. Alınamayanlar üzülmesin. Daha onları okuyacağım. Okuyacağız, alacağız birçoğunu da. Hala da başvurabilirsiniz. Sonsuza kadar başvurabilirsiniz. Topluluğumuzdan buldum bu arkadaşları. Şey yazdım. Rank Goldelo gelecek var mı? 3 kişi yazdım. Sonra işte bu arkadaşlar geldi. Şimdi profesyonel bir rekabetçi atacağız.
Bana geliyor.
Bu niye oynayamıyor? Lagı mı var? Yo, bilerek yazıyor.
Aa.
İşte böyle troller yüzünden kaybediyor. Çık şuradan, çık. Çık şuradan, çık. Şuraya git. Al şunu. Lan silahım gitti.
Yürü yürü hadi yürü.
Can.
Kill bırakın.
Yalan. Yalan.
Yo yo yo. Yetenek yetenek. O öldü.
Ha ha. O Brimstone çıkacak, Brimstone çıkacak.
Oy bak.
Brimstone çıkacak, Brimstone çıkacak. Ya ben onu hiç göremedim daha hiç ya. Aldığımdan beri hiç
Hangi
Dur bana vandal atsana bir.
göremedim daha ya.
Bak bu daha güzel.
<laughs>
Valorant parası var üzerinde.
Oy.
<laughs> Yani Valorant parası var. Gel bak.
Valorant parası mı var?
Bak. Evet bak.
Ay hani nerede var be?
At. Bak.
<laughs> Bak bak bir şey diyeceğim bak al al Valorant paralı al. Al bunu al. Valorant parası var bak vallahi var.
Oha benim.
Bu arada arkadaşlar abone ol. Ah! Oy Baba King 5 mermi 1 kill var mıdır? 5 mermi 1 kill izleyin. Sessiz olun şimdi. Oh my god. Oh my god. Ah, oh, oh, stop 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 stop. Sana bir şey diyeyim mi? Şimdi bak Messi 10 yıl boyunca Altın Kelebek ödülünü almış Pantene Altın Kelebek ödüllerini.
Bak silah verin, silah ver.
Sonra bir gün Ronaldo maçtan çıkarken formasını çıkarmış. Messi Pantene Altın Kelebek ödüllerini aldıktan sonra demiş ki Ronaldo'nun bacısını. <laughs> Lan hayır hayır sil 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 yazıyı sil yazıyı sil yazıyı sil. Atma atma karan büyüsü atma karan büyüsü atma.
Silemem.
Bir dakika bir dakika beyler bir taktik yapacağız şimdi toplan. Herkes gelsin herkes gelsin beyler. Bayanlar da gelsin. Dur dur hayır gel sen de gel sen de gel taktik takım taktiği yapacağız.
Bence gelmeyecek.
Sezaryen Doğum 61 takım taktiği yapacağız. Gel en önemli taktiklerimizden biri. Gel. Şimdi bak ben size gel şöyle.
<laughs> Adam ulti kullan.
Adam niye öldü bir ulti attı? Aa salak, ben WhatsApp çökerten kod atacağım karşı takıma, siz saldıracaksınız. Hazır mısınız? Aynen bak siz gidin gidin siz
Hazırım.
Ben de
gidin gidin siz gidin git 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 rushlayın siz.
Arka geliyor.
Saldır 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 kasıyor bilgisayar. Saldırın saldırın beyler saldırın WhatsApp çökerten kod saldır. Ben onlara WhatsApp çökerten kod atmaya devam edeceğim. Sen alacaksın böyle. Atıyorum atıyorum hala atıyorum sana destek. Aha kasıyor bak bilgisayarları kasıyor gördünüz mü arkadaşlar? WhatsApp çökerten kod. Tam bu çocuk saldırırken atacağım bak nasıl çökecek bilgisayar WhatsApp'ları bak. Size bak attım. Ay atamıyorum. Ha daha attım. Hadi sonuncuyu alacak sonuncuyu alacak. Tam kapışırken. Tam kapışırken atacağım bunu. Tam kapışırken atacağım. Attım. Oy gördün mü gördün mü gör. Bak sen <clears throat> her adamla çapıştığında ben WhatsApp çökerten kod attım. 61 canım var. Atma sakın. Sakın can atma. Sakın can atma. Sakın can atma. Rak olarak geldiğinizi düşünsenize dünyaya.
yılan gibi dolaşırdım.
Ama şey benim şey yılan gibi olması da olur değil mi? Yani yılan gibi dolaşmana gerek yok illa yani.
Lan ya.
Sonuçta her pipi pipidir.
Yok yok. 127.
Lan ne oluyor oyun? Aa zıplayamıyorum.
İki.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bana sana el satacağım, el satacağım, el satacağım. Ya. El satacaktım ya. Dimond, Smofom. İmmoyum da ısınık diyelim şimdi yazıyor ya, bir de kuduracağım ya. 3-9 gidiyorlar o zaman. Biri şey yazmış. Abi demir 3'üm ama bronz gibi oynuyorum. <laughs> Ne fark ediyor amına. Bir de her karakteri oynarım ama Cember'i oynamam yazmış. Ay bir daha oo.
Dur gidiyor.
Oo. Var mı da? Kasma WhatsApp dur açacağım açacağım açacağım. Tam çökerten tam çökerten WhatsApp çökerten kod.
Bak kuşu takıldı.
Hop gördünüz mü arkadaşlar, bak attım gitti. Bak şimdi bir tane daha atacağım.
Bence bir tane daha.
Son 30
Sen adamla kapışmaya başladığında anlatacağım ben, rahat ol. Bir el bile vermesi şey dedik ya.
Annem için mi?
Dur dur, bence iyi oldu bir el vermemiz. Şimdi 13-1 olacak.
O ne demek?
Adamları şeref et, şeref et.
13-1 olacak artık.
Bir oldu.
Bak şimdi izleyin beni. Sadece beni izleyin. Girmeyin bir girmeyin girmeyin. Durun durun. Bak bir. Girmeyin girmeyin ben halledeceğim. İki. Girmeyin halledeceğim.
Yardım lazım mı?
Hayır hayır değil değil gelme gelme.
Spike'ımı biraz daha
İki. Gelme gelme içeri gelme içeri.
A'da düştü.
Rain.
büyü yapmamız lazım.
Affet bu gece ölmek istedim. Burada var 2 3 2 3 2 3. Aa canım 61 kaldı. Sakın can basmayın. Orada arkadaşlar bu Anomaly Phantom eskiden sekmiyordu gerçekten amına.
Lan! O ne? Ne yapıyor?
Lan çaktırma oğlum, sıkıntı yok sıkıntı yok.
<laughs>
Görmedin görmedin, bir şey olmaz. Lurk ne demek lan? Snoop Dogg gibi bir şey mi?
Bir düşman kaldı.
Herhalde yeniliyor.
Burada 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 120 burada.
Ben yiyeyim.
Bir tane ölen bir basketbolcu vardı. Kimdi o ya?
Kobe Bryant.
Kobe Bryant.
Yok o değil, o rapçi değil miydi? O değil o değil.
Adamı 8
Abi Kobe <laughs> nasıl rapçi lan?
Hayır.
Şey işte mal ne gülüyorsunuz?
Michael Jordan.
Hani şey var ya, şarkısı var da volume click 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 hımp break türk tek bit tek tıkı tank.
oturuyor mu?
Oh oh Brimstone Brimstone gel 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 gel. Toplan toplan içine toplan içine toplan. Bak şimdi bak Allah aşkına bakın Allah aşkına bakın. Allah aşkına bak kırmızı oldu bak. Bak bak geldi geldi geldi. Geldi vurdu. Oy.
Gözükmedi kapalıydı.
İlk defa yaptım ilk defa yaptım.
Karınca karınca karınca.
Ha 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 ha.
Ben ultimi atacağım, koşalım olur mu?
Tamam hadi.
Kaçan anasını sikeyim.
Hiç troll yapma beni kaldır hadi takımdan atarım bak. Yetkim takımda. Allah çarpsın özel versiyon. OG dövmesi var Kur'an çarpsın bak atarım takımdan gel beni kaldır.
Ama gelir.
Sen bu el al. Tamam sen bu el al. Bir tane su böreği.
Ben yarısını okey.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Su böreği de pahalı şimdi.
Harbiden.
Oy.
Öylesine demiştim bu arada.
Bizde çeşme suyu var.
Su içmeyin ha bir şey diyeceğim. Çeşme su içmeyin. Döl bırakıyorlar onların içine. Döl bırakıyorlar barajlara döl bırakıyorlar.
Sen gidip lavaya bırak.
Hamile kalın diye döl bırakıyorlar bagajlara.
Lavaya dönme bırak.
Ama gerizekalılar bilmiyor ki işte içerek hamile kalınmıyor.
O zaman kondom alın. Suyu.
Siktir git amına kodum sana. Çilekli alalım bir de istersen.
Aynı anda çıkmamız yok mu?
Ben alırım çıkma sen çıkma.
Son oyuncu.
Çıkmadım, o çıktı.
Rahatta kal. Hayır hayır dur benim taktiğim var.
İtemlerim bende yok.
Oy adamlar götümüzü.
Şergun klik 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 tık tık klik deng.
But he gon' get that, get that, get that, get that, six shots, make him get back.
Bomba burada, bomba burada, bomba. WhatsApp çökerten kodu siz atsanıza biraz da.
Sağ var.
Hep ben mi atacağım oğlum?
Şey arkada Jet.
Bir düşman kaldı.
Jet 107.
Çöz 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 çöz.
Karınca sen al.
Çöz.
Bundan
Çöz. Çöz. Çöz, sen rahat ol, çöz.
Çok low, çok low.
Onu vuracağım, onu vuracağım, onu vuracağım, onu vuracağım, onu vuracağım, onu vuracağım, onu vuracağım. Vurdum vallahi. Aa, bana vermemiş. Bana vermiş, bana vermiş MVP'yi. Bana vermiş MVP'yi, bana vermiş.